Merhaba arkadaşlar, Oyna Bakalım kanalına hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Modern Warfare 3'te serbest takılacağım. Görev yapmayacağım. Ne yapayım? Survival takılalım. Nereyi seçeyim? Nereyi seçsem? Şurası güzel gibi. Eyfel Kulesi'ni görmek herkese nasip olmaz. Ben demiştim. Mafya kişi alınana kadar bunları oynayacağım yani. Outlast'ı bir önceki videomda gösterdim zaten. O videomu bundan önce bu video çektikten sonra anlatacağım. Yani onu izlerken bu videodan haberdar olacaksınız. Öyle saçma bir şeyler olacak işte. İzleyince görürsünüz abi. Normalde bir tane PES 14 çekmeye kalkıştım. PES 14 çok kasıyor. Yani hani adamlar slow motion'da gidiyormuş gibi gözüküyor. O yüzden PES 14'ü kapadım. Zaten ayarda, arkada bir ayarlar yaptım falan filan, oyun bok oldu iyice. Ben de onu çekmedim. Buradan başlıyorum işte. Call of Duty oynayacağım ben de. Böyle. Adamlar çıktılar.
Enemy forces are advancing to your position. Do whatever you can to survive.
Şurada harita var yukarıda, görüyorsunuz ya. Sol üstte bakın. Oradan kırmızı noktalar kötüler işte, adamlar. Siz de benim gibi takip edin oradan ki benim ne yaptığımı anlayın yani. Ne tarafa nasıl gittiğimi. Hani bu çocuk nereye gidiyor böyle demeyin bir anda. Yavşak ölmedi. Bakın şimdi o kırmızı nokta yok oldu. Arabanın arkasında var bir tane. Buraya atmış. Ha, burada ölmemiş lan daha. Bakın şimdi nasıl böyle de öldürebiliyoruz. Lan hayvan herif.
Weapons armory is online.
Boşluğa ateş etti ya.
Incoming weapons upgrades are available.
Şu an şu haritada gösterdiğini bir yere gitmemiz lazım. Heh. Şurada bir silah işareti çıktı bakın. Onun yönünü takip edersem silaha doğru gidiyor şimdi. Nerede abi silah? Nerede abi, beni merak ettirme lütfen ya. Alamayacağım gibi geliyor ya. Hayır, alamadım ya, lanet olsun.
Be advised, large enemy force inbound. Recommend you get dug in.
Buradaymış ya. Şuradan. Lan! Yanlışlıkla mermiyi fullledim. Lanet girsin. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun her şey. İbine. Abicim. Alabilir miyim? Abi. Gel buraya abi. Uğraştırma beni lütfen. İkiz dingiller. Lan hayvan. Bir dur. Şarjör değiştiriyorum burada. Görmüyor musun? Öküz herif. Kim vuruyor lan beni? Siz yürek mi yediniz? Nedir yani bu? Ay! Oğlum bunlar ne saçma sapan insanlar ya. Bir bekleyin, adaletli olsun. Öküz! Ben sana hiç ateş ediyor muyum? Hele hele hele.
Weapon armory online. You now have access to explosives and armor upgrades.
Abi senin yerine başka silah alacağım. Vay. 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 Bu abi alalım. Taramalı. Sol altta da ne kadar paramız kaldı yazıyor. 805 kalmış. Ya zaten klasik Call of Duty Modern Warfare 3 işte. Biliyorsunuz yani. Burada Makarov'un ölümüne ben çok sevindim. Yeter yani, bir sürü şey, benim en iyi arkadaşlarım öldü orada onun yüzünden ya. Burada bomba. Ay köpekler geliyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ya ben hayvanları vurmayı sevmiyorum. Git ya. Hayvanların hakkına... Ay. Gece gece. Ha saat 12 zaten. 12'de video çekiyorum. Manyağım çünkü ben hastayım. Ruh hastası bir insan olarak. Murat abi gibiyim ben de. Geceleyin o Minecraft çekiyor, ben Call of Duty çekiyorum. Abi kırmayın şu köpeklerin kafalarını. At üzerinden gitsin hayvan. Sen şimdi şarjör değiştirene kadar sıçarsın ağzıma. Dur abi dur. Dur vurma. Vurma. Ay. Minyatür mü? Minyatür prezervatif mi istiyorsun? La bir git. Ben ölmem.
2005 paramız var.
Air support online.
Ya abicim 3000'e M4A1 var orada ya.
Close air support is available for
Niye sen benim paramı şimdi azaltıyorsun ki? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Koşsan oğlum. İkide bir bekleyeceğim böyle. Lan bunlar 3000 ya. Yuh. Aa bunlar 2000'miş. Senin Hacı abi seni alacağım. Seni aldım. Sen daha iyi bir şey gibisin.
Enemy forces inbound. Get ready.
Hazırım. Hadi bakalım. Asabiyim ben. Tut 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 tut. Mazeretim var. Allah! Murat abi GF'ye abone olmayı unutmayın bu arada. Şu sağ, hepsi sağdan geliyor. Hayvan gibi it sürüsü. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Yahu. Hayvan. Hayvan. Ölme. Ay, kendi önümü attım.
All hostile forces in the area have been neutralized.
Ah. Ha, ben bunun şarjörünü fullesem yeter bana ya. Bu kadar da aşırı bir silah ihtiyacım yok yani benim. Bir dakika. Şunu yine bir silah alalım o zaman. Makine pistols. Aa bakın ya şu ya şu. Şu güzel. Yok ben bunun mermisini... Ay!
Hostiles approaching your position from multiple directions.
Şunu bir mermisi bitsin öyle geçelim diğerine. Ne oluyor abi? Ah geliyorlar. Abi kusura bakma da kısır kaldın sen ya. Zaten öldün sen. Dur abi dur. Yalnız bir dahaki bölümde uçaklar falan filanlar gelecek galiba. Ben tabi bir dahaki bölüme kalırsam.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Asabiyim ben. Kim ateş ediyor? Ay! Bunlar sevgili oldular. Sen nesin?
All enemy contacts eliminated.
Bak hala 2800. Adamı sinir ediyor ya. Şaka maka saat yarım olmuş lan. Neyse. Biraz daha oynayayım da ölene kadar. Abicim sen çıkabiliyor musun buraya? Burada ne var? Aa, bombalar varmış lan. Almayacağım.
Team, enemy air support is headed in.
Eyvah! Aldık başımıza bir dert. Of! Var ya bunlar çok sıkıntı ya. Abi ben burada ölebilirim. Ay! İndi evet. Yuh. Hayvan gibi helikopter yapıyorsunuz ya. Sen de gel. Nerede o? Ne oldu? Korktun mu ha? Ay buraya tarıyormuş. Oh. Neredesin? Nerede lan o? Ay oradaymış. Oo. Tamam sen de kebapsın.
Enemy forces eliminated.
Oo evet, M4A1 alabiliriz. Gelsin M4A1'ler. Tamam. Kebap abi. Hatta ikinci silahın mermisini bile fırlayabilirim. Yok. Yok abi, senle devam edeceğim ben. Sen iyi bir silahsın.
Beware, tangos reported to have C4 strapped to their chests.
İyi. Ay! Ay! Ay!
That's all of them. Nice.
Kebap. Senin mermini doldursak yeter abi. Bu arada ben şu Happy Wheels'tan vazgeçtim ya. Yarın sabah yüklerim onu. Şimdi gece gece bir sürü video yükleyemeyeceğim. Sabah göreceksiniz onu artık. Bunu yüklerim de sabah onu sabah yüklerim ya. Senin mermini fullledim, tamam. Hala da param var ha. Şu yok kalsın ya. Hadi ya da şunun yerine başka bir şey almayayım.
Be aware, tangos reported
Var ya iyice boka sarıyor işler, ben korkmaya başladım. Abicim. Siz şaka mı yapıyorsunuz? Öl! Ay! Ruh hastaları sizi. Lan! Ay! Ay o ne? İşte ben böyle kolay kolay ölmem. Koş abi. Süremiz yok zaten. Koş ya. Sen ne yavaş üşengeç bir adamsın ya. Koş. Oyun oynamaya gelmedik ki biz buraya. Şundan.
Team, enemy attack dogs are approaching your location.
Köpekler geliyormuş başka.
Oğlum bu ne lan? Çok kolay bu seviyeler. Ay! Ne oldu öyle? Sizi ipe dizerim lan. Öl! Ama abicim bir durun ya. Ya.
But I've seen better.
Oo, bu bölüm bu kadarmış demek ki. <laughs> Kaderimizde bu varmış. Neyse arkadaşlar, bir dahaki oyun videomda, bir dahaki güzel videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.